Çiçeklenmeye bu şekilde başlıyorlar. Ondan sonra buradan bu boylara kadar bir buçuk metreye de kadar da uzuyorlar. Bunlar bu şekilde çiçek açıyor. Ondan sonra böyle uzamaya başlıyor. Bunun kadar uzuyor. Daha da tohum olarak kopartacağımız zaman tam şuradan şöyle kökünden çıkartmayacağız. Böyle kopartıyoruz. Ondan sonra kurutmaya alabiliriz. Açe Endonezya'dan getirdiğimiz ata tohumu fasulyeler yetişiyor. Böyle oluyor. Ondan sonra da tohumlarını böyle alıyoruz. Evet. Bunlar e, fasulyesi. Bu şekilde topluyoruz bunları. Ondan sonra ayıklıyoruz, e, kurutuyoruz. Ondan sonra on gramlık paketler haline koyuyoruz. Endonezya Açe'den getirdiğimiz bir fasulye ata tohumu. Açe'de bunun ismine Kacang Panjang diyorlar. Burada e, bunu börülceye, uzun fasulyeye, kimisi buna kolay diyor, kimisi e, sırık fasulye diyor ama bunu sadece benzetiyorlar. Bu onlardan çok farklı bir şey. Genelde börülceye benzetiyorlar ama börülcenin e, tohumu yuvarlak bezelye gibi. Bu normal bildiğimiz fasulye.
Bunlar e, kendi yerinde, e, vatanında iki buçuk metreye kadar, iki metreye kadar uzayabiliyor bu fasulyeler. Biz burada bir, bir buçuk metreye hedefledik. Hedefimize de ulaştık. E, Tohumlarını sürekli topluyoruz iki aydır. Ve bir buçuk ayda tohum vermeye başlıyorlar bunlar. Araştırmasını yaptık. Türkiye'de daha önce hiç rastlamadım. E, araştırdık, bulamadık. E, biz de getirtip hemen e, yetiştirmesine başladık. Babam e, çok küçüklüğünden beri yurt dışından ata tohumu, Türkiye'de olmayan ata tohumu e, meyveleri, sebzeleri getirip burada üretimlerini yapıyordu. Ben de ondan heveslendim. Ben de başladım bu işe. Fasulyeden başladık. E, tohumlarını e, insanlara iletiyoruz. E, talep çok, alan oluyor. E, çoğu e, istedikleri zaman gönderebiliyoruz onları. E, biz bunu Açe Endonezya'dan getirttik. E, Türkiye'nin e, her iline gönderimini yapabiliyoruz. Oradan kalkıp buraya geldi. Buradan da biz e, tüm insanlara imkanlarımızı sunabiliyoruz. E, tohum tane fiyatı yirmi T L. on gramında elli beş altmış tane var. E, o da bin T L. İsteyen istediği kadar gönderebiliyoruz. Tane hesabı da olabilir, gram hesabı da olur. E, pişirme usulü aynı. E, daha hızlı pişiyor. Turşusu yapılıyor. Turşusu çok güzel oluyor. E, lezzeti e, genel fasulyelerden e, çok daha iyi. E, bizzat tattık onu. Gerçekten damak tadı çok iyi. Biz e, şu an yirmi otuz metrekare yerde e, büyütüyoruz onları, yetiştiriyoruz. Her köke bir tane fasulye yapıyoruz. Bir tane olacak şekilde büyütüyoruz. Bizim normal fasulyelerimiz gibi iki tane, üç tane koymuyoruz bir, bir kökte. E, ve e, toprağın çok altında kalmıyor. Toprağın bir parmak altında kalıyor. Ondan önce e, kuyu açıyoruz hafif bir tane kase kadar. Ondan sonra büyüdükçe büyüdükçe dibine toprak ilave ederek onu destekliyoruz. Yoksa e, zayıf kalıyor. Bir kökte on on beş tane fasulye oluyor ortalama. Her fasulyede de on beş yirmi tane tohum oluyor. Dünyanın her yerinde yetişiyor. E, Türkiye'nin e, sadece Sakarya'sında biz yetiştiriyoruz onu ve Türkiye'nin tüm illerine gönderimini sağlayabiliyoruz. Tüm illerinde de yetişebiliyor.